Evet arkadaşlar, fidan aldık. Fidanları ekeceğiz. Şöyle kayısı, şeftali, dağ çileği, erik. Babam şimdi kazıyor burayı. Ekeceğiz sıra sıra şöyle şuraya doğru. Oraya da ektik, onları da göstereceğim. Yerini kazıp can suyunu vereceğiz. Bakalım inşallah tutar. Tam zamanıymış şimdi. Şöyle bir fidanı elli liradan verdi çocuk. Taş mı var altında? Değiştirelim yerini.
Müthiş.
Videoya devam edeceğim. Gittikçe. Gel mi o? O ne, kivi mi?
Ya kayısı Çivi, çivi herhalde ondan.
Kivi. Kivi ya da
Ha, çivi galiba bu.
Ha, bu kivi.
Ha, çivi. Olsun.
Kapatıyorum toprağı. Dik tut onu.
Arkasına at biraz. Dur. Dur ezeyim.
Burası tam kuyunun yanı. Buradan çekip hemen su vereceğiz. Kuyumuz da burası. Babam burayı düzenleyecek. Biraz almış. İçi su doluyor şu an. Bayağı su dolmuş içi. Bir hidrofor alıp su sıkıntımız da yok. Tamam, bitirebiliriz. Günaydın arkadaşlar herkese. Bütün işleri bitirdim. Bugün dönüş vakti.
Şöyle göstereyim. Çitleri boyadım. Çitlerin hepsini şu tarafı boyadım komple. Bir arka tarafı kaldı, boya etmedi yine. Boya bitti. Onları da babam boyayacak. Güzel bir görüntü oldu bence. Ne işler yaptık? Ahırı temizledim. Ee, tavuk kümeslerini temizledim. Güvercin kümesini tamir ettim. Samanlığa kapı yaptık. Ondan sonra ufak tefek evin içinde işler vardı. Onları yaptık. Çoğu işi bitirdik. Maalesef kalabileceğimiz gün sayısı belli. Onun için o zaman diliminde hepsini bitirmeye çalışıyoruz. Yeni güvercinler getirdim. Bunlar ama yine vereceğim bunları. Bu da bir arkadaş var, Veysi. Ona vermiş. Biri o da bana verdi. Böyle yabani gibi değişik değişik güvercinler. Bunları başka birine vereceğim. Belki bir iki tane tutarım. Diğerlerini veririm. Çünkü benim besleyeceğim cinsten değil. Biraz dursunlar. Ondan sonra değiştiririz. Gel üstüne çık oradan. Ne bakıyorsun? Bak. Birazcık yağmur yağdı bugün. Ama yine de güzel hava. Bir dahaki geldiğimizde çatı işi var evin. Şu çatı işini de bitirip öteki eve geçeceğiz inşallah. Çatı komple değişecek. Çürümüş çünkü uçları falan. Kaza bela olmasın. Kapımıza bayağı iyi oldu.
Böyle de bir kısa video yapmak istedim arkadaşlar. Bana destek olursanız sevinirim. Bir ay sonra tekrar geleceğim. Daha güzel videolar çekeceğim. Kuzularımız gelecek inşallah. Onları da üretmeye çalışacağız. Zayiat vermeden. Herkese iyi günler.